Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Ahmet Eren'le Herobrine avcısı. Evet, internetten Herobrine seed'ini girdik.
Öyle geç.
Yani bir on dokuzdayız.
Arkadaşımıza saygı duyarım.
Ama ne bileyim, oradaki adam da bir on dokuzdu.
Öne geçmeden arkadaşımıza saygı duyarım.
Adını söylemeyeceğim. İsim vermiyoruz. Niyesini söyleyeyim, unuttum.
Öne geçmeden
Eyvah, burası kömür var, kömür madeni.
Tam güzel.
arkadaşımıza saygı duyarım.
altmış dört tane kömür, on bir tane falan.
Çocuklar bakın.
Sus.
Burada kıyafetler asıldı.
Arkadaşlar. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar, ev yapacağım taştan. Ağaç yok doğru düzgün. Tarım yapalım şuraya da. Tamam mı?
Evet.
Ben yeri kazma yapacağım tahtadan. Tahtadan iyi kazıyorlar.
Yo, taş daha iyi.
Ana. Oğlum. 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 Efendim. Efendim.
Hayır dedi. Ben kahvede çekeyim mi? Çekeyim, ben orada oturacağım.
Hemen gece oluyor.
Hayır.
Şu o, o, o Mert'in sandalyesi. Evet, oturmam
Kıyafeti getir buraya. Evet arkadaşlar. Gece uyuma mücadelesi. Kalsın bunlar burada, kalsın kalsın.
Ben buna bana da mandal lazım.
Zombi. Ver bütün tahtalarımı bana.
Zaten
Ben şey yapacağım onu.
zaten herkes için.
Kalas.
Gerek yok.
Sağ ol. Bir tane kalkan.
Hadi devam. İşi devam.
Kalkan. Kalkan yaptım.
İyi. Ben de.
Ayşe'nin kıyafetlerini astı zaten.
Ya bak çok güzel yerdi ya, bak bak. Bir de burada.
Evet. Sen altın setsin. Teşekkür et bana. Ben verdim hepsini sana.
Oo, yirmi iki dakika olmuş lan videoyu.
Ben de iki.
Hayır, ben sessiz video çekiyorum o yüzden. Bir de YouTube'a yayınlayacağım. Hiçbir şeyimiz yok.
Abi burada plaka var. Altın plaka.
Ben koydum. Aa, çürük et var.
Neden?
Ben şurada inek yiyecek kasacağım.
Pardon. Acaba plakayı eritebiliyor mu?
Evet.
Eril, erimiyor. Plakayla hiçbir şey değil.
Şu sesi duydun mu?
Duydum.
Maden sesi.
Evet.
Bir yerlerde maden vardır.
Tamam.
Çabuk aşağı doğru kazalım.
Hayır ya. Ev yapacağız.
Gözüm, e,
Oğlum git kum kas, git kum kas.
O plaka kapıları açıyor kanka. O plaka kapıları açıyor.
Biliyorum.
kayıpmış.
Git kum kas.
Dur.
Kayıpmış gözüm.
Hadi cam yapacağız.
Oha aç açken e, Türkiye dedim hiçbir şey olmadı.
Neden olsun? Sadece açlık ver. Vermedi mi?
Aa, vermedi asla.
Tamam oğlum git kum kas.
Dur. Kılıcım bitiyor, başka bir şey yok. Craftable.
Kum kas önce.
Craftable.
Ne craft table, kum kassana.
Koysana lan crafttable'a.
Hayır. Git kum kas. Kum kasınca vereceğim.
Kürek gerek kanka.
Kanka elinle de kasabilirsin. Hiçbir şeycik de olmaz. Ve kürek hemen kırılıyor zaten. Git kaz elinde.
Lan kum yok.
Tamam tamam kazma sen. Ben kazarım.
Yağmur yağ ya. Ben güneşlisin.
Hiç böyle açılmayı denedin mi?
Ay güneşli diyor musun? Ben güneşli al. Sayın oynayacağım. Dım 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 dım.
Güzel hava.
Merhaba.
Ben şuradan biraz ağaç kasacağım. Hiç tahta yok.
Açma ya. Açma ya. Yukarısı için. Dokunma. Bu da kıyafetler.
Tamam yeter bu kadar.
Merhaba. Kimsin? Neredesin?
Sessiz olur musunuz?
Ay burası bizim odamız, ses olmayız. Evet.
Ahmet Ali'nin odası.
Evet.
Bizim de.
Sizin yarı çeyrek odanız.
Bizim de odamız var. Ama burası annemin odasıydı. Evet.
Ya sessiz olun o zaman.
Burası annemin odası.
Ses yapmak zorunda değilsiniz.
Ama şimdi
Bana
Arkadaşlar özür dileriz. Evet arkadaşlar, plaka nasıl yapılıyordu? Ha?
bak.
Arkadaşlar hiç süslemedim evi. Çünkü buna e, yet yetecek şey yok, malzeme yok. Belki şöyle yapabilirim ama.
Kaç tane taş gerek fırın için?
on.
Burası şantiye. Şöyle kaplama yapayım mı? Ha?
Yap.
Bak. Böyle tahta. Bir bak. Alo.
Olur.
Tamam.
Kanka ben kendi yemeklerimi pişireceğim burada.
Sandıkta bir sürü yemek var. Onları da pişir.
Hayır oğlum dur be. Kömürlerimi koydum. Zengin, zengin, zengin adam. Zengin adam kim? Ben.
Biz de zenginiz.
Bak.
Ya ne işine yarayacak?
Seni öldürmek için.
Hı hı çok. Bende de kaktüs var. Ölürsün.
Hiçbir sorun yok lan bu haritada. Vallahi.
Bence de. Arkadaşlar yalan çıktı seed. Test ediyorduk zaten. Biz bulmadık bu seed'i. Değil mi?
Aynen. Test ettik sadece. Biz de test etmeliyiz.
Gizem avcısı olduk.
<laughs>
Tavukçuk bay bay. Tavuğu buraya kapatayım mı? <laughs> Kümes.
Aa boğulmuş öldür.
Gel lan.
Hiçbir şey yapmıyor bu.
Sudan çıkamıyor eşya.
Gece mi oluyor?
Evet. Galiba. Aynen.
Evet gir.
Efendim.
Yumurta yiyorsun değil mi teyze?
Evet.
Haşlama yapıyorum.
Olur.
Amca sen.